Kırklareli Belediye Başkanı Mehmet Siyam Kesimoğlu, Dünya Su Günü dolayısıyla düzenlenen programda konuştu.
Sularımız bilinçsiz bir biçimde kullanılıyor. 3 katı bilinçsiz. Yani normalde 1 litre su çekilmesi gerekirken yer altından 3 litre su çekiliyor. Kırklareli Barajı'nın o tarafında. O da hem şehir suyuna ortak oluyordu hem de susuz kaldıkları anlar da oluyordu. Oraya arıtma tesisimizden 1200 metrelik yeni bir hat çekerek o problemi de kökünden çözmüş olduk. Kırklareli'nin 60 yıl, 70 yıl altyapı problemi olmayacak. Bu çerçevede içme suyu ile ilgili projemiz hazırlanıyor. Yağmur suyu ile ilgili projemiz hazırlanıyor. Atık suyla yani kanalizasyonla ilgili projemiz hazırlanıyor. Eğer halkı bilgilendirmezseniz dedikoduya yol açar. Maalesef biz bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmayı da çok seviyoruz. Onun için bu konuda ne gibi sıkıntılar yaşayacağımızı, bu sorunun ne kadar süreceği, ne kadar sürede çözüme kavuşacağı, nasıl yapılacağı, kimlerle yapılacağı ve onun sonunda kavuşacağımız huzurla ilgili verilerin hepsinin olacağı bir referandum yapacağız. Halkımızın onayını alıp bu süreci başlatacağız. Bu arada tabii teknik düzenlemeler de yaptık arıtma tesisimizde. Vanalar, valfler, motopomplar hepsi değişti. Yepyeni bir tesis yaptık. Yakın zamana kadar günde 18.000 metreküp su basıyorduk şehre. Bugün 33.000 metreküp su basar hale geldik. Sevgili arkadaşlarım, elimizde İller Bankası'nın yazdığı yazı var. Yanıma getirmemişim. Lansman toplantısında ekranda gördünüz. 31 Ocak 2018 tarihini taşıyan bir devlet kurumunun yani İller Bankası'nın belediyemize yazmış olduğu bir yazı. Orada diyor ki 2019 yılında Armağan Barajı'ndan Kırklareli Belediyesi içme suyu tesisine gelecek olan isale hattı tamamlanmış olacak. 2019 yılında. Aradan 5 yıl geçti. Nerede bizim bu isale hattımız? 21 kilometrelik isale hattını getirmediler. Arkadaşlarımız konuşuyorlar, ne yaptın söyle vesaire filan. Bana da sorma hakkı düşer o zaman. Siz 21 kilometrelik bu isale hattını niye döşemediniz? Niye yapmadınız? İkincisi, biz Kırklareli Barajı'ndan enerji tüketimiyle bu suyu getiriyoruz arıtma tesisimize. Ve aylık 2 milyon lira civarında bir enerji giderimiz var bizim.
2-2,5 milyon lira. Yani bakarsanız yılda 25 ila 30 milyon lira arası bir enerji giderimiz var. Ama biz Armağan Barajı'ndan suyumuzu temin eder hale gelirsek su cazibeyle gelecek. İller Bankası Bölge Müdürlüğü aracılığıyla bakanlıkla temasa geçtik. Sıkıntılarımızı söyledik. Oradan geldiler, gittiler, geldiler, gittiler. Aradan birkaç yıl geçti. En son bu top müteahhit firma, belediye ve bakanlık arasında dolaşıyor. En son bakanlıktan müfettiş gönderdiler. Müfettiş geldi, raporunu hazırladı. Sonra bakanlık baktı, gördü ki buradaki kusurlu taraf müteahhit. Müteahhiti mahkemeye verdi. Şimdi mahkeme devam ediyor. Ben de diyorum ki mahkeme 10 yıl sürerse bizim arıtma tesisimiz 10 yıl kapalı mı kalacak? Gelin buna geçici bir çözüm bulalım. Biz o tesisi 30 milyon lira maliyette 25 yıl vadeyle yaptırmışız İller Bankası'na, DSİ'ye. Dolayısıyla gelin ona bir ek protokol yapalım. 2,5 milyon liralık bir orada harcama var. Belediye olarak yapamıyorum. Çünkü Sayıştay denetçisi geldiğinde kamu zararı çıkartacak ve paranın şahsımdan tazminini isteyecekler. Yapamıyoruz. Dedim ki gelin ek protokol yapalım. İller Bankası olarak siz ödeyin. Mahkeme kimi haklı bulursa, kimi haksız bulursa ona rücu edilsin. Hala ihale aşamasında bekliyorlar, bekletiyorlar. Maalesef bu benim üzerimden, benim partimin üzerinden Kırklareli halkının cezalandırılmak istenmesidir. Atık su arıtma tesisinin çalışmamasının ana nedeni budur. Yani müteahhitle kamu kurumu arasında bir mahkemelik dava söz konusudur. Kırklareli Belediyesi'nin burada bir taraf olması diye bir şey söz konusu değildir. Biz tarafsak mağdur olan tarafız. Ama bu mağduriyeti yaratanların da bir an önce Kırklareli atık su arıtma tesisiyle ilgili yaşadığımız mağduriyetin ortadan kaldırılması için devleti göreve davet ediyor.